Herkese merhabalar. Sizlere e, gezerek gelmiş olduğum bu tatil köyünü anlatmaya çalışacağım. Şu anda yanından arabalar geçiyor. İznik yolu üzerinde burası. Orhaneli'den İznik'e geçerken e, İznik Gölü'nün etrafında e, bir yer burası. E, sizlere de şimdi burayı hem gezeceğim hem de e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tatil köyümüzün adı İznik Askania Et Balık ve Bungalov. Şu an girişindeyiz.
Maskeli beşler bir şeyler gibi oluyor ya melekli beşler.
Evet, ilk girişte sol tarafta gördüğünüz gibi müdüriyet alanı ve üst katında e, bir oda var arkadaşlar. Evet, ilk girişte sizlere bir tabela gösteriyor. Sizlere bir tabela karşılıyor. Evet, burada geniş bir otopark alanımız var. Bir marketimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir stand kurulmuş. Evet, fotoğraf severler için çok güzel bir alan oluşturulmuş. Evet, odaların bulunduğu bölge burada. Gördüğünüz gibi burada bir koridor var. Şu anda sağ tarafımda İznik Gölü. Göl üzerine kurulmuş bir restoran var. Gördüğünüz gibi. Burada bir koridor var. Güvercinler mevcut.
Evet, ayrı onlar. Hemen yollarım tabii ki.
Arkadaşlar, burada bungalov evler bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi her biri birbirinden bağımsız. Evet, benim kaldığım odada bunlardan bir tanesi. Hatta oda demek de şey, ev diyebiliriz. İçini de sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafında güzel çardaklar var. Burada hamak var.
Evler içi çok güzel. Dışı da zaten çok şık. Gerçekten gelip huzur bulacağınız çok güzel bir ortam. Evet, burada altı adet bungalov ev bulunuyor. Evlerin içerisini sizlere de göstereceğim. Burada ufak bir hayvanat bahçesi bulunuyor. İçerisinde tavus kuşu falan var. Tavuk, tavşan ve güvercinler var. Evet, devam ediyoruz. Burada ufak bir oyun alanı var. Evet arkadaşlar, göl manzaralı odalar da mevcut. Gördüğünüz gibi ee, yani alt katta bir şey yok ama üst katında bu şekilde direkler üzerine kurulmuş. Alt katında da oturabileceğiniz alanlar var. Direkt gölü görüyor. Evet, şöyle göstereyim. Direkt baktığınızda gölü, gölü görebiliyorsunuz. Burada restoran yemek bölümü. Hem sabah kahvaltılarını hem de akşam yemeklerini yiyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada bir eşek görüyorum. Bir midilli at görüyorum. iki üç tane keçi var. Tavuklar hepsi bir arada. Evet, arka tarafta da karavanlar mevcut. Bu karavanlarda isterseniz aynı oda kiralar gibi kiralayabiliyorsunuz. dört tane karavan görüyorum. Ve önlerinde hamak var. Yemek yiyebileceğiniz masanız var. Çok güzel bir ortam. Ayrıca burada kendi çadırınızı gelip buraya kurabiliyorsunuz. Burada çadır alanları var. Evet, burada gördüğünüz gibi çadır bir denmiş. İsterseniz gelip burada çadır çadırınızı kurup ee, burayı kiralayıp burada kalabiliyorsunuz. Eğer çadırınız yoksa otele ait mevcut çadırlar var. Bu çadırları da kullanarak bunları da e, kiralayabiliyorsunuz.
Evet, burada da böyle geniş bir alan oluşturulmuş. İznik Gölü. Ee, zannedersem burada zeytin ağaçlarının, e, kurumuş zeytin ağaçları köklerinden burada çok güzel bir böyle açık alan sergisi gibi etrafa konmuş. Burada güzel bir göl kıyısı var. Suyu biraz kirli. Temiz bu su beklemeyin. Buraya da küçük bir iskele kurulmuş. Gördüğünüz gibi. Çadır e, alanı ve e, karavan alanının karşısında böyle çevrili bir alan var. Burada ayrıca evet, göle girmek isteyenler için bir yer yapılmış. Burada küçük bir iskele var. Evet, isterseniz burada evet, tadilatlar devam ediyor. Burada güzel bir ahşap alan yapılıyor. Burada isterseniz gölde, burada isteyenler göl kıyısında hem yürüyüş yapabilir hem de görmüş olduğunuz tekneyle göl gezintisine çıkabilirsiniz. Evet, şu anda yürüyoruz. Biraz tehlikeli. Çok sallantı var. Evet, burada çok güzel bir tekne, minik bir tekne var. Şu an gölün en uç noktasına geldim. Sizlere şöyle etrafı geniş bir şekilde görmek, göstermek istiyorum. Evet, güneş batıyor. O yüzden biraz kamerayı bozabilir. Evet, restoran bölümü orada biraz karanlık. Evet, bir diğer restoran bölümü de burada. Bu restoran bölümü kıyıda. Ama diğeri ise göl üzerine kurulmuş. Her tarafta ördekler, kazlar mevcut. Evet, şimdi geri dönüyorum. Hayvanat bahçesinin önünden geri dönüyorum. Bungalov evlerin olduğu sokağa doğru. Şimdi sizlere bungalov odamızı da tanıtmaya çalışacağım.
Evet, güneşe karşı yürüyorum. Biraz görüntü bozulmuş olabilir. Arkadaşlar, şimdi sizlere bungalov evlerden iki numaralı olanı, yani kendi odamı tanıtmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi önünde çok güzel bir koridor var. Koridor sonrasında küçük bir verandası var. Bu verandada iki kişilik sandalye konmuş ve güzel bir masası var. Burada vakit geçirebilirsiniz. Çay kahve için. Ben sizin için odanın kapısını açtım çekim için. Evet, odayı şöyle kapıdan e, tanıtmaya başlayayım. Gördüğünüz gibi içerisi otantik bir şekilde aydınlatmada sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde hem büyük bir led var hem de e, yatak başlarında e, küçük aplikler var, renkli aplikler var. Odamızda klimamız var. Güzel bir gardırobumuz var ve bir boy aynası var. Hemen evet, odaya biz yerleştik. O yüzden havluları oraya astım şimdilik. Bir tane tekli koltuk var. Bir tane televizyonumuz var. Evet, bir tane burada dolap var. Dolabın içerisinde bir tane küçük bir buzdolabı mevcut. Şu anda yaz ayında olduğumuz için klimayı hemen açtık. Ama eğer kış ayında gelenler olursa, kış ayında gelenler için de bir ısıtıcı konmuş. Klimanın tam karşısında ısıtıcımız var. Evet, odamız bu şekilde. Hemen yan tarafında banyosu var. Banyoyu da sizlere göstermek istiyorum. Biraz dağınık olabilir. Evet. İki tane kırmızı led var. Ayrıca da havalandırmayı çalıştıran ve bütün ledlerin yandığı bir aydınlatma var. İçerisi çok temiz, çok güzel. Klozeti. Burada bir e, zannedersem ısıtıcı. Kışın banyoyu ısıtmak için ayrı bir ısıtıcı konmuş. Duvarlarda çok güzel bir fayans kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir tane siyah olan bölüm havalandırma. Aynamız var. Lavabomuz.
Burada bir tane ısıtıcının için dolap yapılmış. Alt raflarda da havlular mevcuttu. Biz o havluları çıkardık. Gördüğünüz gibi tez, lavabo tezgahının altında da led aydınlatma var. Çok güzel. Burada bir tane Sanica marka e, bir jacuzzi mevcut. Evet. Hem içerisinde aydınlatma da var. Çok güzel bir jacuzzi. Büyük bir jacuzzi. Ve içerisi şu an tertemiz. O yüzden çok beğendik burayı. Evet, yeniden kırmızı ledleri yaktım. Evet, ledimizi de kapatıyoruz. Odamızdan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bungalov odamıza ait genel bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Odada kettle yok. Onu e, söyleyeyim. Ütü yok. Eğer bunlara önem veren varsa veya gelmek isteyen varsa onları getirebilirler. Şimdi sizlere geri çıkarak anlatıyorum. Evet, burada da bir başka bungalov ev tipi var. Burada havuz dahil. İçerisinde bunların da jacuzzileri var. Çok güzel. Sadece bungalov ev tutanlar e, havuzu kullanabiliyorlar. Onun dışında havuzu dışarıdan gelenler kullanamıyor. Bungalov odalarda da burası. Çok güzel. Zaten direkt İznik Gölü manzaralı. Burada otoparkın hemen ön kısmında çok güzel bir alan oluşturulmuş. Gezmeye devam ediyoruz. Burada göl manzaralı çatı katı odalar mevcut. Bu koridor üzerinde gördüğünüz gibi ağaçların arasında çatı katı odalar var. Bu odaları kiralayabiliyorsunuz. Altlarında yemek yiyebileceğiniz alanlar var. Burada iki tip var. Bir banyolu çatı katı, çatı katı odalar var. Ayrıca banyosuz çatı katı odalar var.
Evet. Direkt göl manzaralı. Çok güzel bir alan. Şimdi restoran bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Restoran bölümünde de gördüğünüz gibi açık ve geniş alanda bir bölüm var. Ayrıca göl üzerinde iki tane koridor var. Bu koridorlardan göl üzerinde kurulmuş olan bu restoran bölümüne geçebiliyorsunuz. İsterseniz burada özel masada hazırlayabiliyorlar. Burada iki bölüm arasında geçiş köprüsü var. Evet, burada daha önce küçük bir organizasyon yapılmış. İsterseniz organizasyonlar da yapabiliyorsunuz. Evet, restoran bölümünde devam ediyoruz. Buradan göl kıyısına inebiliyorsunuz. Evet, kazlar, ördekler burada mevcut. Evet, göl kıyısında da bu şekilde çok güzel fotoğraflık yerler var. Evet, bir tekneyin kullanılmayan bir tekneyi gördüğünüz gibi çiçeklik olarak sabitlemişler. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar, akşam yemeğine geldik. Menülerimizi söyledik. Şimdi size göstermek istiyorum. Güveçte kaşarlı köfte söyledik. Ayrıca et saç kavurma söyledik. Şu ana müthiş kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Yaklaşık iki tane de Fanta söyledik. E, tahmini şu anda seksen lira gibi e, iki kişilik e, hesap bekliyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi ay ışığında yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar günaydın. Sabah kahvaltısındayız şu an. Fiyata dahil olan bir kahvaltı geliyor.
Bir tane de salatalık suyu.
Arkadaşlar normalde bu kahvaltı elli lira civarında bir ücreti var. Ama burada oda tutanlar için ücretsiz oluyor bu kahvaltı. Evet. Şu anda iki kişilik bu kahvaltımız. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Kızartma peynir, güveçte patates, iki dilim sucuk mevcut, bal, pişi, poğaça, börek, yumurta, kaymak, <clears throat> iki çeşit, üç, üç çeşit peynir var. Reçel, vişne reçeli, portakal reçeli. Burada acı ezme sos var, zeytini. Çok güzel bir kahvaltı. İki kişi fazlasıyla do- doyabilirsiniz.